Merhaba arkadaşlar. Bugün bir analitik sorusuyla karşınızda olacağız. Bakalım efendim analitik sorumuza. Şimdi burada arkadaşlar üç x eksi iki y artı on beş eşittir sıfır doğrusuyla iki y eksi üç x artı beş doğrusu doğrularını aslında diyor eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yer denklemi. Bu geometrik yer denklemi her zaman öğrencinin kafasında bir karmaşadır arkadaşlar. Şimdi burada geometrik yer derken hani sonsuz noktaların oluşturduğu e, noktalar kümesi olarak tanımlanır uzayda, daha doğrusu e, düzlemde. Şimdi bu doğruları incelediğimiz zaman aslında bu doğruyla bu doğrunun birbirine paralel olduğunu görebilirsiniz. Niye? Çünkü biz denklemi eksiyle çarptığımız zaman bakın ne olacak? üç x eksi iki y eksi beş eşittir sıfır doğrusu olacak. Bakın bu da üç x eksi ikiye, bu da üç x eksi ikiye. O halde burada aslında bahsedilen iki tane paralel doğru, yani birinci doğrumuz üç x eksi iki y artı on beş doğrusu, diğer doğrumuz da ne? üç x eksi iki y eksi beş doğrusu. Bu doğrular arasında eşit uzaklıkta bulunan noktalardan bahsediyor. Şimdi farz edelim ki bu nokta olsun. Bu noktayla bu doğru e, uzaklığı aynıdır. Hani buraya olan uzaklık ile buraya olan uzaklık aynı. Gene burada bir tane daha nokta seçsem bu uzaklık da aynı olacak. Tabii aynı hizada olmak koşuluyla şu şekilde devam edersek arkadaşlar bunlardan bahsediyor. Ama bunlar mı sadece arkadaşlar? Bunlardan milyonlarca tane demektir geometrik yer. Ve yani arkadaşlar biz buradan aslında üçüncü bir paralel doğrudan bahsediyoruz. Şimdi dedik ki arkadaşlar paralel doğrularda şu ifadeler aynı olmak zorunda. Bakın burada olduğu gibi yani üç x eksi ikiye üç x eksi ikiye olmak zorunda. Yani bu şekilde gelmek zorunda. O zaman bu da üç x eksi ikiye artı ama c'leri farklıdır. Yani buradaki üç x eksi ikiye artı c'dir. Peki hocam bu c'yi nasıl bulacağım? Bu c'yi de şuradan bulacağız arkadaşlar. Şimdi buradan buraya giderken c'miz ne olmuş? yirmi artmış arkadaşlar. O zaman demek ki burada on artar, burada on artar diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani buraya as-, aslında artı on eklesem burası ne olur? beş olur. Değil mi? Eksi beş artı on ne olacak arkadaşlar? on eklediğimiz zaman burası beş olacak. Bunu tekrar ediyorum arkadaşlar. Buradaki eksi beş ile buradaki on beşin farkı kadar iki doğru arasında açıklık vardır. Bu iki doğrunun açıklığı yirmi demektir yani. on beşten eksi beş çıkartırsak bu açıklık yirmidir. E o zaman bu açıklık on, bu açıklık on demektir yani. Hani uzaklık e, olarak da düşünebilirsiniz bunu. Tabii ki uzaklık normalde farklıdır biliyorsunuz. C iki eksi C bir bölü A kare artı B karenin kareköküdür. O zaman bu şu demektir. Buradan buraya yirmi artış varsa demek ki buradan buraya da C'lerde bir on artış olacak. Dolayısıyla ben buraya bir on eklersem bizim doğrumuz üç x eksi iki y artı ne olur arkadaşlar? beş eşittir sıfır doğrusu olur. üç x eksi iki y artı beş doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Evet.